Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bu Siri sesini indirebilir miyiz?
Ez Audio Cut. Ayarlar.
Wi-Fi olmadan. Dur, Wi-Fi'yi kapatalım.
Ayar. Ses kaydı sürüyor. 13.19. Düğme. Durum çubuğu öğesi. Denetim merkezi. Hücresel veri. Ana. Wi-Fi. Gorken. Anahtar düğme. Açık. Kapalı.
Wi-Fi'yi kapattık.
LTE. Ayar. Ses kaydı sürüyor. Türk. Ses kaydı. Turkcell. Durum çubuğu öğesi. LTE. 13.19.
Gördüğünüz gibi LTE'de.
Ayarlar. Google Maps. Ayarlar.
Ayarlara giriyoruz.
Kişisel erişim noktası. Kapalı. Düğme. VPN. Bildirim. Ses ve dok. Odak. Ekran sür. Genel. Denetim merkezi. Ekran ve parlaklık. Ana ekran. Düğme. Erişilebilirlik. Duvar kağıdı. Düğme. Siri arama. Touch ID ve parola. Acil sos. Düğme. Maruz kalma bildirimi. Pil. Düğme. Gizlilik ve güvenlik. App Store. Düğme.
App Store'a giriyoruz.
App Store erişebilirsin. Başlık. Konum. Kullanırken. Siri arama. Düğme. Bildirimler. Başlık. Hücresel veri. Açık. Otomatik indirmeler. Başlık. Uygulama indirmeleri. Diğer aygıtlarda satın alınan ücretsiz ve ücretli uygulamaları otomatik olarak yükler. Kapalı. Güncellemeler. Yeni uygulama güncellemeleri otomatik olarak yüklenir. Kapalı. Uygulama içi içerik. Uygulamalar açılmadan önce içeriği indirmek için onları arka planda otomatik olarak çalıştırır. Açık. Hücresel veri. Başlık. Otomatik indirmeler. Kapalı. Uygulama indirmeleri. 200 MB üzerinde ise sor. Düğme.
200 MB üzerinde sor.
Her zaman izin ver. Seçilen. 200 MB üzerinde ise sor. Her zaman izin iste.
Her zaman izin iste.
Yalnızca 200 MB altındaki uygulamaların otomatik olarak hücresel veriyi kullanarak indirilmesine izin verir. Yalnızca 200 MB altındaki uygulamaların otomatik olarak hücresel veriyi kullanarak indirilmesine izin verir. Yalnızca 200 MB altındaki her zaman izin iste. Seçilen 200 MB üzerinde ise sor. Her zaman izin ver. Uygulama indirmeleri. Başlık. Her zaman izin ver.
Her zaman izin ver diyelim.
Seçilen. Her zaman izin ver. 200 MB üzerinde ise sor. Her zaman izin iste. Tüm uygulamaların hücresel veriyi kullanarak otomatik olarak indirilmesine izin verir. Uluslararası App Store. Geri düğmesi.
Bir bakalım şimdi.
App Store. Hücres, uygulama içi içerik, uygulama içi içerik, ayarlar, geri düğmesi. Otomatik indirmeler, kapalı. Uygulama indirmeleri, her zaman izin ver, düğme.
Her zaman izin ver dedik.
Ayarlar, geri düğmesi. Ayarlar, Siri arama, düğme. Siri'ye sor, başlık.
Siri arama.
Hey Siri'yi dinle, açık. Siri için ana ekran düğme. Kilitliyken Siri'ye izin ver. Dil, Türkçe, düğme.
Dil Türkçe.
Siri sesi, Türkçe ses 2, düğme. Ses, başlık.
Bakalım.
Siri sesi, başlık. Ses, başlık. Ses 1.
Ses 1.
Seçilen, ses 2. Ses 1.
Ses 1 indirelim.
Ses 1. Uyarı, Hücresel veri kullanılsın mı?
Merhaba, ben Siri. Kullanmamı istediğin sesi seç.
Duydunuz. Hücresel veri kullanılsın mı?
Hücresel veri kullanılsın mı? Bu ses için 453 MB indirilmesi gerekiyor. Wi-Fi ağına bağlanmanız önerilir.
Wi-Fi ağına bağlanmanız önerilir.
Hücresel veriyi kullan. Düğme.
Hücresel veri kullan diyorum.
Ses. Başlık.
Bakalım iniyor mu?
Ses 1. Sürüyor. Seçilen. Ses 2. Bu Siri sesi indirildiğinde etkili olur. %0 tamamlandı.
Bekleyelim bakalım arkadaşlar. İniyor mu inmiyor mu?
Bu Siri sesi indirildiğinde etkili olur. %2 tamamlandı.
%2.
453 MB olduğundan dolayı arkadaşlar biraz yavaş indiriliyor. Bekleyeceğiz, bakacağız. Kullanılabiliyor mu, kullanılamıyor mu diye. Süreyi sonuna kadar kullanacağım arkadaşlar. Umarım çok uzun sürmez.
Bu Siri sesi indirildiğinde etkili olur. %14 tamamlandı. Facebook. Şimdi.
Çok güzel.
Bu Siri sesi indirildiğinde etkili olur.
%14.
%15 tamamlandı.
15.
Bu Siri sesi indirildiğinde etkili olur. %21 tamamlandı.
Çok güzel arkadaşlar. İyi gidiyor. Arkadaşlar çok yer kaplamasın diye ben bu erkek Siri'nin sesini silmiştim. Bayan Siri'yi zaten kullanıyordum.
Hücresel. 2 çizgi Turkcell. LTE.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar aklınıza bir şey gelmezsin. Wi-Fi bağlantım yok.
13 23.
Kesmişim yani, daha doğrusu LT yani LTE.
Seçilen. Ses 2. Bu Siri sesi indirildiğinde etkili olur. %43 tamamlandı.
Çok güzel arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Arkadaşlar kafanızda soru işareti olmasın diye hani bazı arkadaşlarımız yanılgıya düşmesin diye ben bu kaydı yapma ihtiyacı hissettim. Bu kaydı da istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Benim açımdan hiçbir problem yok. Önemli olan arkadaşlarımızın bilinçlenmesi, önemli olan doğru bilgiyi aktarmak adına. Bu kayıt önemlidir bana göre.
Ekran sonu. Bu Siri sesi indirildiğinde etkili olur. %55 tamamlandı.
Güzel arkadaşlar, 55. Arkadaşlar bu tamamen sizin internetinizin hızına bağlı olarak bu değişkenlik gösteriyor bu indirme. Bu eklemeyi de yapmış olayım. Bekliyoruz. Arkadaşlar bir arkadaşımız
Bu Siri sesi indirildiğinde etkili olur. %82 tamamlandı.
40 megabaytı indiremediğini belirtmişti. Yani 453 megabayt şu anda indiriyoruz.
Bu Siri sesi indirildiğinde etkili olur. %86 tamamlandı.
Şu anda 453 megabayt indiriyoruz arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız için arkadaşlar artık yazılım güncellemelerini de hücresel üzerinden indirebiliyoruz. Bilginiz olsun. Eskiden bu indirilemiyordu bu yazılım güncellemeleri. Büyük megabaytlı uygulamalar indirilemiyordu. Artık izin veriyor.
Seçilen. Ses 2. Bu Siri sesi indirildiğinde etkili olur. %98 tamamlandı.
Çok güzel arkadaşlar. %98. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Daha sonra ben bu sesi sileceğim arkadaş.
Ses. Başlık.
Evet, ses.
Siri sesi. Başlık. Ses. Başlık. Seçilen. Ses 1.
Seçilen ses 1.
Ses 2.
Ben ses 2'yi kullanıyordum arkadaşlar. Bakalım.
Seçilen. Ses 1. Seçilen. Ses 1.
Merhaba, ben Siri. Kullanmamı istediğin sesi seç.
Bakın ses indirildi.
Ses 2. Seçilen. Ses 2.
Merhaba, ben Siri. Kullanmamı istediğin sesi seç.
Ses 1. Seçilen.
Merhaba, ben Siri.
Ses 1.
Şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kullanmamı istediğin sesi seç.
Ses 2. Seçilen. Ses 2.
Merhaba, ben Siri. Kullanmamı istediğin sesi seç.
Arkadaşlar, Erişilebilir iPhone'cular platformuna hala katılmadıysanız bizlere destek verebilirsiniz. Kaydımız bu kadar arkadaşlar. Hepinizin de gördüğü gibi 453 MB'lık Siri sesini basit bir şekilde indirdik arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.